Tinkercad'de TV ünitesi tasarlayalım. Bunun için ilk olarak bir kutu çalışma düzlemime alıyorum. Bunun hemen boyutlandırmasını yapalım. Şöyle alt zemini oluşturacak şekilde. Evet, şöyle bir TV ünitemiz. Bu alt bölüm bu şekilde kalsın. Bir de üst tarafına rafların falan olduğu bir bölüm yapacağım. Bunun için bir kutu daha çekiyorum. Şurasını 4 milim yapayım. Biraz daha büyütüyorum. Şunun ölçüsünde olması gerekiyor. Bunun ölçüsüne bir bakayım. Evet, 133'müş. O zaman şu arka zemini de benim 133 yapmam gerekiyor. Evet, bu şekilde. Bunu da yerden yüksekliğini biraz büyüteyim. Evet, bu şekilde bir TV ünitesi. Evet, bunun ortasında bir boşluk oluşturmak istiyorum. Bunun için delik olan şu kutuyu alıyorum ve bunun genişliğine bakayım. Buraya yerleştireceğim için. Evet, 31'miş. Delik olan kutunun derinliğini 31 yapayım. Yükseklik çok önemli değil. Zaten değiştireceğim için şöyle uygun bir şekilde yerleştiriyorum ve biraz da yukarı kaldırmak istiyorum. Şöyle tam içe doğru yerleştireyim. Evet, bu şekilde yaptık. Şimdi seçiyorum. Hem şu kırmızı katı nesneyi hem de delik olan kutuyu seçiyorum ve gruplandır diyorum. Evet, burada bir boşluk oluştu. Buranın üzerine cam, hem üstüne hem de ortasına iki bölmelik DVD, receiver'ların falan konması için bir bölüm yapacağım. Bunun için bir kutu alıyorum tekrar ve yüksekliğini 1 yapayım. Derinliği de şurası 31'di. Ona göre 31 yapayım. Yükseklik çok önemli değil. Zaten katı cismin içine gireceği için çok fazla önemsemedim orayı. Buradan onu şeffaf yapmak istiyorum. Delik ve şeffaf. Pardon, beyaz ve şeffaf.
Ondan sonra şöyle cismime yaklaştırayım ve siyah üçgenden bir miktar yukarıya kaldırıyorum. Şimdi bu cam olan kısmın bir kopyasını oluşturuyorum. Evet, oluştuktan sonra yerden yukarıya kaldırıyorum. Evet, iki tane cam bölme yapmış olduk. Şimdi şu arka kaidemizin de biraz ön tarafa yaklaştırıyorum. Tam yaklaştığından emin olmak için bir de yandan bakayım. Evet. Hepsini birden seçiyorum. Gruplandır diyorum. Evet, gruplandır dediğim zaman burası beyaz oluyor. Şimdi bu şekilde kalsın. Evet, şimdi şu karşıya bir iki raf yapmak istiyorum. Onun için tekrar bir kutu aldım. Burası beyaz olduğu için bu kutunun da rengini beyaz yapayım. Kırmızı beyaz TV ünitemiz olsun. Kutumun yüksekliğini 1 milimetre yapıyorum. Ve derinliğini 20 çok fazla olur. Bunu da 10 yapayım. Ve biraz uzaktan bakıp genişliğini de 40 yapalım. Biraz yerden kaldırayım şunu TV ünitesine gelmesi için. Hatta 40 biraz fazla oldu gibi. Ben bunu tekrar burası için 30'a düşüreyim. Evet, bir yandan bakalım. Şu raf olan kısmı oturtmak için tam kaideye böyle kaldı. Şunu birazcık daha aşağıya indirebilirim. Siyah üçgenden aşağıya indirdim. Ve bunun bir kopyasını oluşturayım. Bir de simetrik olarak karşı tarafa, diğer kenara aktarmak için. Bir de üstüne alayım yine. Bir tanesini seçtim. Sonra klavyemden Shift tuşuna basılı olarak mouse ile diğer parçayı da seçiyorum ve kopyasını oluştur diyorum. Evet, kopyası oluştu. Şimdi siyah üçgenden biraz yukarıya kaldırıyorum. Bu sayede 4 tane raf yapmış olduk. Bir de en üstte bir tane uzun raf yapmak istiyorum. Tabii ki burada tasarımlar tamamen sizin hayal gücünüze bağlı olarak her türlü şeyi yapabilirsiniz. Bir kopyasını oluşturayım. Evet, şu bir tanesinin kopyası oluştu. Bunu biraz yukarıya almak istiyorum. Ve şu ölçüsünü de 30 olan ölçüyü de 120 yapsam karşılayacak mı? Bu kadar yeter. Ama dediğim gibi siz tasarımınızı istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi isterseniz bir de televizyon ekleyelim. Televizyon için aldığım kutunun boyutlandırmasını yapalım. Biraz da yerden kaldıralım şunu ve bunu da siyah olarak değiştirelim rengini. Uygun bir yere alalım. Evet, aynı şekilde şu iki yere de birer DVD ya da receiver, uydu alıcısı gibi şeyler yapmaya çalışalım. Bunun yerden yüksekliğini 5 yapsak yeterli olur. Şu boyutu iyi gibi. Bunu da yine siyah yapalım. Yerden bir miktar kaldıralım. Ve şöyle ileriye doğru biraz da ortalayalım. Evet, biraz havada kalmış. Bunu aşağıya indirelim. Şimdi bir de kopyasını oluşturalım bunun. Yukarıya bir tane daha yapalım. Siyah kutuyu seçiyorum. Tabii biraz daha detayla şuralarına düğmeler falan da yapılabilir. Bir kopyasını oluşturuyorum ve üzerindeki siyah üçgenden yukarı doğru kaldırıyorum. Şimdi hepsini birden seçip gruplandıralım. Evet, şimdi buna gelin bir de ayak yapalım. Ayak için yine kutuyu kullanalım. Hemen aldığımız kutuyu boyutlarını değiştirelim. Ayağa uygun hale getirelim. 4'e 4 bir ayağımız olsun. Bütün ölçülerini 4 olarak değiştiriyorum. TV ünitemizi de 4 milimetre yukarı kaldırmamız gerekiyor. Evet, 4 milimetre kalktı. Bunun da ayağının rengini farklı bir renk yapalım. Yine siyah olsun. Kırmızı, beyaz, siyah deseninde bir ünitemiz olsun. Ve ayağımızı şöyle TV ünitemizin altına doğru getirip alttan bakalım şimdi.
Klavye ile, ok yönleriyle tam köşeye getirmeye çalışıyorum. Evet, fena olmadı. Şimdi tekrar tıklayıp bir kopyasını oluşturuyorum. Evet, daha sonra oluşturduğum kopyayı arkaya doğru klavyemin ok tuşlarıyla yaklaştırıyorum. Evet, bu şekilde tamamdır. Şimdi iki ayağı birden klavyemin Shift tuşuna basılı iken mouse ile seçiyorum ve bir kopya daha oluşturuyorum. Oluşan kopyayı da yine klavyemin ok tuşlarıyla sağ tarafa doğru alıyorum. Evet, ayağını da yaptık. Şimdi bir bakalım. Evet, TV ünitemiz kabaca tamam. Dediğim gibi burada farklı değişiklikler olabilir. Şu şekilleri daha farklı yapabilirsiniz. Buradaki sembolleri, nesneleri kullanarak. Şuraya bir çekmece yapabilirsiniz. Bir kulp yapabilirsiniz. Aynı şekilde buraya da değişik tasarımlar oluşturabilirsiniz. Hatta yazı yazabilirsiniz. Bu sizin hayal gücünüzle gelişecek bir durum.